Mösyönün Kitaplığı kanalından hepinize selamlar. Bayanlar, baylar, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, sevgili gençler, değerli takipçilerim. Evet, uzun zamandır yoktum. Çok uzun bir zamandır yoktum değerli arkadaşlarım. Yani uzun zamandır video çekmedim. Yeni bir kayıt yapmadım. Neden yapmadım? Bunun kendime göre, kendimce birkaç farklı sebebi ya da sebepleri var. Şimdi bir süre sonra tekrardan sahalara dönmek istedim. Video çekmek, video yüklemek eğlenceli, zevkli ama inanın çok uzun bir e, vakit alıyor. Çok uzun zaman alıyor. Yorucu bir şey aslında. Ama ben zevk alıyorum. Şimdilik hobi olarak yapıyorum bunu. Ama tabii sizler e, kanalımın büyümesine yardımcı olursanız abone olarak, like atarak, yorum yaparak, olumlu ya da olumsuz eleştirilerinizi, görüşlerinizi belirterek etkileşim sağlarsanız bu beni daha da motive edecektir. Polisiye kanal olarak paylaşımlarımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, bu haftaki videomda, yani daha doğrusu özür dilerim, yanlış bir ifade oldu, düzeltmek istiyorum. Uzun bir zamandan sonra <laughs> yayınladığım ilk videoda Agatha Christie kitaplarından birisi olan Agatha Christie'nin yazmış olduğu on yedinci kitap olan Ölüm Diken Üstünde isimli kitabın size tanıtımını yapacağım. Evet, Agatha Christie'nin yazdığı on yedinci kitap arkadaşlar, Ölüm Diken Üstünde. Kitabın tanıtım detaylarıyla ilgili şunları söyleyebilirim sayın kitap kurtları. Fransa'dan İngiltere'ye dönen öğlen uçağında iki numaralı koltukta oturan Madame Giselle arı sokması sonucu ölür. Ama aynı uçakta bulunan Hercule Poirot için bu yeterli değildir. Ölü kadının yanına gittiğinde koltuğun altında ucu sivri ve yerliler tarafından borularla fırlatılan zehirli bir iğne olduğunu görür. Sivri uçlu nesnenin ucunda yine Afrika'ya özgü bir yılan olan Boomslang zehiri olduğu keşfedilir. Hercule Poirot bundan sonra olayı hem Fransa'da hem İngiltere'de yürütmeye başlar ve her zamanki gibi başarılı olur. Arkadaşlar, şöyle bir şey var. Agatha Christie kitaplarıyla ilgili bir değerlendirme e, yazısı okumuştum. Daha doğrusu burada biraz reklam yapacak gibi e, oluyoruz ama burada isim vermek zorundayım. E, ne yazık ki. Türkiye'de bir dergi çıkıyor biliyorsunuz. Polisiye bir dergi. Daha doğrusu özür diliyorum. Polisiye üzerine tek bir dergi çıkıyor. iki yüz yirmi bir B isimli bir dergi çıkıyor Türkiye'de. Belki duymuşsunuzdur, belki okumuşsunuzdur.
E, senede üç defa çıkıyor e, ne yazık ki. Gönül isterdi ki daha fazla sayıya ulaşsın. Senede beş defa, altı defa, senede on defa e, bu dergi yayınlansın. Ancak artan maliyetlerden dolayı derginin yayıncıları senede üç defaya e, düşürdüklerini söylediler derginin basımını. Neyse, lafı da çok fazla uzatmak istemiyorum. iki yüz yirmi bir B isimli polisiye dergide, Türkiye'nin tek polisiye dergisinde bir röportaj okumuştum. E, Petros Markaris isimli meşhur e, Yunan e, polisiye yazarıyla röportaj yapmış e, dergi arkadaşlar. Orada yazar şundan bahsediyordu Petros beyefendi. Agatha Christie kitaplarında katil kim sorusu ön plandadır. Artık günümüzde bu şekilde bir polisiye anlayış e, geçerli değildir. E, o yazar da bir polisiye yazarı. Benim kitaplarımda diyor adam, katil kim değil, daha çok neden sorusu ön plandadır diyor. Yani adamın e, kitaplarındaki ana fikir, ana tema, e, Petros Markaris'in kitaplarındaki ana tema arkadaşlar, katil kimden çok e, bu cinayetin işlenme sebebi nedir e, sorusuna daha çok odaklanıyor kurgusal bağlamda ve hikayenin akışı bağlamında. Yani Agatha Christie kitaplarını okuduysanız zaten bunu görmüşsünüzdür. Hep böyle kedi fare oyunu daha çok. Bazen bizi şaşırtmayı da başarıyor kahramanlarıyla, özellikle ters köşe yapmasıyla. Tahmin ediyorsunuz, tahminlerde bulunuyorsunuz katilin kim olduğuna dair. Ancak böyle yazar yani ters köşe yapıyor hep çoğunlukla okuyucuyu. Agatha zaten okuyucusunu şaşırtmayı, böyle ters köşe yapmayı sever arkadaşlar. Evet, Ölüm Diken Üstünde isimli Agatha Christie'nin on yedinci kitabını sizlere tanıtmış olduk. Bu tarz paylaşımlarımız, bu tarz videolarımız devam edecek. Bu arada şu an bir kitap okuyorum. Ee, okuduğum kitap ne zaman biter bilmiyorum. Klasiklerden birisine başladım. Onun da e, klasiklerden okuduğum bir kitabı da, o kitabı da e, bitirir bitirmez onunla ilgili de uzun ve detaylı bir e, değerlendirme videosu gelecek. Uzun zaman sonra yeniden YouTube'a e, video koymak, YouTube'da video paylaşmak e, benim için de farklı bir heyecan, farklı bir e, tat. Ben bundan zevk alıyorum. E, lütfen siz de olumlu, olumsuz görüşlerinizi mutlaka belirtin. Videoyu beğendiysek like atmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza tabii ki de abone olmayı unutmayalım lütfen. Sevgili polisiye severler, kitap kurtları, kitapla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.